Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bağlama işlemini anlatacağım. Bağlama işlemi yapılan bir kişi karşısındaki kişiye kul köle olur. Bunu bozmak için yapılacak olan işlem hak yazısıdır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. yirmi, e, aldığınız bu kağıdı götürüp toprağa gömüyorsunuz. Evinizin etrafında bir yere. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen üzerinizdeki büyülerin hepsini kalktığını göreceksinizdir ve bu tutsaklıktan kısa sürede kurtulacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size bir yıldızname bakımınızı yapalım. Üzerinizdeki soruyu tam olarak çözelim sorunu, ona göre işlem yapalım. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz arkadaşlar bize. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü anlatacağım. Ak büyü yapılan kişilerde farklı olumsuzluklar olur. Bunu ortadan kaldırmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı akarsuya bırakıyorsunuz. Deniz ya da ırmak gibi bir suya atıyorsunuz. Şimdi bu işlemi yaptığınızda çok basit. Ekran görüntüsü alıyorsunuz. Aldığınız ekran görüntüsü nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu dediğim gibi akarsuya bırakıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere bu işlemin nereden kaynaklandığını, sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu hepsini anlatacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın, bekliyorum.